Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle arkadaşlar dev sandık açılımı yapacağız. Dün şurada bir maç vardı 3-1'lik. Bu maçı kazandım arkadaşlar. Adamın kartlarının seviyesi bayağı yüksek zaten, görüyorsunuz. Bunun sonucunda şey verdi bana. Dev sandık verdi. Ben de videoda açmayı planladım. Bugün işte dev sandığı açacağız ama önce şunları açacağız. O maçı da belki yarın yayınlayabilirim. Şu gümüşü de açalım. Hadi bakalım arkadaşlar, basıyorum. Bastım. Oy, 960 lira. Bir de klanı açacağım. Oo, prens açıldı. 143 tane minyon sürüsü. Oğlum dur. Prens açıldı lan. Vay abi. Prensin açılmasını hiç istemiyordum ama açıldı. Şunu yükseltebilir miyim? Yükseltmeyeceğim. Yükseltmeyeceğim. Hemen çıkayım hatta şuradan arkadaşlar. Bakalım bir klan oluşturalım. Şimdi ne olsun? Lan. Ne yapalım, ne yapalım, şimdi ona bakayım ben. Biz Türk bayrağını yapalım abi. Şimdi. Neyse arkadaşlar, ben bunu videodan sonra şey yaparım. Açarım. Oluştururum yani. Şimdi burada yükseltmem gereken ne var diyeceğim de yükseltmeyeyim şimdi. Kaç taşım var? 28. Yükseltmem gereken. Şu barbarları yükselteceğim. Bunu yükselteceğim. Bu arada öfke çıktı dün ücretsiz sandıktan. Akşamüstü. Bakalım, bunu yükseltmeyelim. Bunu kullanmıyorum hiç. Kaç tane destansımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane destansı var. Bu hesapta yeni zaten. Son bir maç izleyeyim size arkadaşlar. Ondan sonra şey yapayım. Videoyu bitireyim. Bakın şu en son maça bakın. 5 seviye domuz binicisi var. 6. seviye Pekka'sı var. Bak 6. seviye. 7. seviye şey var. Barbar var. 2. seviye ejderha var. 2. seviye prens. 2. seviye dondurma. Şimdi hayvan gibi adam. 1-0 yenmişiz. Nasıl yenmişiz ben de bilmiyorum. Bir bakalım. Okçuları atmışım. Prens atmış ama prensi de öldürmüşüm hemen. Ben 6. seviye Pekka'yı gördüğümde böyle gözlerim açılmıştı var ya.
Ama aldık onu da. Çok fena vuruyor, bakın bakın. Binicisi çok fena vuruyor. Dondursaydı bile yanmıştık. Aynası da var. Bunu da çok kolay bir şekilde aldık. Devi attım, bombacıyı da attım, tamam. Ama vuramamışım hiç. Sahi burada galiba adam son saniyeye kadar direndi yani. Adam kuleye vurmamı, onun kulesine vurmamı hiç istemiyor yani. Hep bir şeyler koyuyor, engelliyor yani. Ama aldım orada en sonunda. Gördüğünüz gibi. Hepsini engelleyemedi. Şu maçı yarına saklıyorum. 3-1'lik maçı. Bir de şunu izleteyim. 5. seviye devi var adamın. Ağlama işareti koydu. Ben de koydum öylesine. Salak mı lan bu adam? Ateş topunu nereye attı? O biz kulenin canını bayağı düşürüyoruz orada. Aynen. Koydu Tesla'yı oraya bak. Ben devi mi atacağım? Yok, silahşörü atıyorum. Oo bak işte devi attı. 5 levellik hayvanı ol hayvanı attı. Aynen biz yine kombayı yapacağız galiba. Vursun iki kere kârdır. Aynen tamam. Oo çok kötü oldu arkadaşlar. Orada harbi çok kötü oldu. Ama yine de biz aldık orayı, temizledik. Oha lan, 12 canı kalmış kulenin. Ve bitti. <laughs> Tamam arkadaşlar, yani bu videoyu da burada bitirelim. Bence güzel video oldu. Dev sandıktan da ne çıktı? Prens çıktı. Minyon sürüsü çıktı. Bir de bundan çıktı. İdare eder neyse. Bu ileride işimize yarayacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.